Herkese selam millet, yepyeni bir Free Fire videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, otuz kırk tane mi? kırk tane ne öyle bir şey bir kutu vardı arkadaşlar. Yani kostüm paketi, onları açacağız. Ne zamandır böyle bekliyor. Hani uygun bir zamanı bekledim. E, bugünü uygun gördüm arkadaşlar. Bugün açacağım bunları sizlerle birlikte. Dedim sizlerin karşısında açalım, böyle bir kostümler falan bir sürü var. Baya bir toplanmış arkadaşlar. Ondan dolayı dedim yani bunları bir açalım. Ee, sizlerden ricam bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hala kankam bak, abone değilsen şu aşağıdan bir abone olursan seviniriz. Evet, hemen e, geçelim arkadaşlar e, videomuza. Açalım kostümleri falan filan. Zaten e, fazla bir uzun bir video olmayacak. Hani çok kısa bir video yapacağım arkadaşlar. Dedim şu kostümleri bir açalım yani. Ondan dolayı fazla da uzatmayacağım arkadaşlar videoyu. Şunu bir açalım. Şunları da açalım arkadaşlar. Aç aç. Boş zaten hepsi. Yani kasada boş boş duruyor arkadaşlar. Yani bir işe yaradığı da yok. Aç babam şunları. Sonra da kostüm paketlerini açacağız arkadaşlar. Baya bir toplanmış. En az kırk tane mi ne öyle bir şey vardı. Evet, kırk tane var arkadaşlar. Onların hepsini e, bu videoda açmayı düşünüyorum. E, sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. E, videolar fazla izlenmiyor bu aralar. Baya bir düşük izleniyor arkadaşlar. Ondan dolayı bir, e, gördüğünüz gibi yani bir sürü kostümler var. Şunların hepsini açacağız arkadaşlar. Önce başlayalım. Şu bir baştan açmaya başlayalım. Tamam, bir. Yani kırk tane var galiba. İkinciyi de açtık. Üçüncüyü de açıyoruz. Dördüncüyü de açtık. Oy, şu da çok güzel ya. Evet, beğeniyorum bunları. Ceviz kıran. Yok, onu en son açacağız. Tamam. Bunu da açtık. Tamam, ceviz kıranı da açtık. Olsun, sorun değil. Şu güzelmiş ha. Evet evet, güzelmiş arkadaşlar. Baya bir kostüm var. Oo, ayrıyetten bir tane maske verdi. Çok güzel maskeler yakıyor kankalarım. Oo, bir maske daha verdi. Yalnız maskeler çok güzel ya. Şöyle kafa. Biliyorsunuz bu seçkinlerden gelenler arkadaşlar. Yani bayağıdır biriktiriyorum dedim. Bugün uygun gördüm arkadaşlar. Dedim bugün açarız. Yani bu da saçı çok güzel. <clears throat> Saçı efsane. Maskesi de güzel bu arada. Bunlarla güzel bir kostüm yaparız. Ee, şunu da açalım. Bu da çok güzel. O üstü işimize yarar. Bunu da yeni çıkarttım. Zaten biliyorsunuz yeni geldi arkadaşlar. Şu da güzel. Karakteri zaten almıştım. Bir işe yaramıyor. Yani boş bir karakter. Oy, şuraya bak. Kaç tane vardı lan ondan? Oha. Bunu da biliyorsunuz bir kere canlı yayında dokuz elmasa çıkartmıştım arkadaşlar bunu. Evet, dokuz elmasa çıkartmıştık onu. Şu da var. Bunlar da var. Tamam, bu da olsun, kalsın şöyle. Evet. Oo.
Şuna bak lan, ağzını oo dişlere bak la. Adamı yiyecek gibi duruyor. Tamam, onu da takarız bir ara. Şu da çok güzel ya, baksana. Maskesi de güzel. Kendi de güzel. Olsun, açtık bunu da. Maske de verdi. Joker. Evet, bizim hesapta Joker yoktu arkadaşlar. Joker'imiz de oldu artık. Yani bir tane de Joker olması lazım. Her hesapta olabilecek bir şey. Bunu da e, kaç elmasa çıkarttık? kırk dokuza mı ne, öyle bir şey çıkarttık. Şeytan kafaları artık değiştireceğiz. Bunlardan bir tane takacağız arkadaşlar. Şunu da açalım. Karakteri var zaten. Bunda da karakter var. Şunları da açalım aga. Yani dediğim gibi e, burada da bir sürü varmış lan. Evet, toplamda kırk tane arkadaşlar. kırk mı bilmiyorum kaç tane var. E, bir sayın, yorumlara bir yazın arkadaşlar. Sayabilenler bir yorumlara yazarsa çok sevinirim. Yani baya bir kostüm açtık bu arada. Oy. Ha, ayrıyattan açılıyormuş bu. Tamam, ayrıca onları şey yapabiliyormuşuz. Tamam, olsun. E, o da güzel. <clears throat> Oha, şuraya bak. Kıpkırmızı oldu. Evet, şimdi başlayalım. Hangisinden başlıyoruz? Tavşan kafa, sen gel bakayım. Evet, maskede iki tane varmış erkek maskesi. Diğerleri boş. Şunu bakalım nasıl bir şey. Olmadı gibi. Bu nasıl? Bu da olmadı. Bu hiç olmadı. Bu biraz güzel arkadaşlar. Yani siz de yorumlara yazın arkadaşlar, hangisi daha güzel gelir bunun üstüne. E, yazın, ben de onu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani baya bir güzel de bunlar niye kafalı ya? Ha, bunlar tabi ya, kız kıyafeti olduğu için kafalı olur. Bu nasıl? Fena değil. Şu nasıl? Bu da bu kızın değil miydi ya? Erkek de giyebiliyormuş. Güzelmiş. Evet. Beyaz beyaz. Yok kankam, bunları ben sevmedim ya bak. En iyisi bu. Oh, efsane. Evet, altına da uygun bir şey bulduk mu bu çok güzel olacak. Bakayım. Bu da güzel değil. Şu nasıl? Bu hiç güzel değil. Of, yakıyor la, bu ne? Bakayım şöyle. Canlarım, ciğerlerim, nasıl bir yorumlarda bir yazarsanız çok sevinirim. Bakın çok güzel oldu bence ya. Arkadaşlar bence çok güzel oldu ya. Evet. Bir de ayakkabısını değiştirelim. Ya da altına başka bir şey mi giysek diyeceğim ne. Bakayım ne varmış. Daha uygun bir şey bulursam e, onu giyeceğiz. Uygun bir şey ne var? Şu nasıl? Fena değil bence. Ama tavşan kafası güzel bak. Tavşan kafayı seviyorum. Mavi. Bu hiç olmadı. Sevmedim.
Yok, bunlar da olmuyor. Abi uygun bir şey bulamıyorum ki. Yani hangisini giyeceğim? Şu nasıl? İdare eder. Ayakkabı da beyaz oldu mu? Okey. Ayakkabıyı değiştirmeye gerek yok arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. İzleyen herkese teşekkür ederiz. Dedim yani takipçilerle birlikte açalım ve siz de mutlu olun, <laughs> ben de mutlu oldum. Gerçekten video çekerken çok güzel oldu. Yani çok efsane, birkaç gün bununla takılacağız. Bakalım bu tavşan kafa nasıl bir şey, çok merak ediyorum. Yani bayağıdır e, açmadım, böyle kaldıydı, hesapta duruyordu arkadaşlar. Yani kostüm yakıyor. Evet. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Dikkat edin kendinize. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.